Merhaba, adım Anatoly Hitro. Vertara Şirketler Grubu Başkanıyım ve bugün nasıl çalıştığımızı sizlere göstermek isterim. Her şey burada, şirketimizin kalbinde modern araştırma ve üretim tesislerimizde başlıyor. Tesisimiz yüksek teknolojiye sahip ekipmanlarla donatılmış laboratuvarlar ve atölyeleri içermektedir. Tesis, pitoresk ve ekolojik olarak temiz bir yerde Tiver şehri yakınlarında çok eski Mednoye köyünde yer almaktadır. Burada 15 yıldır gelişimin özüne geldiğimiz ürünleri yaratmaktayız. Homeo Foods adını alan özel gıda ürünlerinin oluşturulması. Bunlar herkes tarafından bilinen deniz kahverengi yosunları, laminaria ve Fucus temelinde üretilmiştir. Yosunların faydalarını hemen hemen herkes bilir. Kahverengi deniz yosunlarının bileşimlerindeki çok büyük elementler listesi. Bu gezegende yaşayan her insanın neden onları türetmesi gerektiği sorusunun cevabıdır. Herkes gıda takviyeleri, süper gıdalar gibi ürün kategorilerini bilir. Homeo food nedir? Bu tanım iki kelimeden oluşur. Homeostaz yani vücudun kendi kendini düzenleme ve dengeyi koruma yeteneği ve food yiyecek. Hipokrat demiş ki ilacımız gıdamızdır. Bertera'nın yosun biyolojileri homeostazı destekleyen gıdadır. Homeostaz, organizmada ne tür sorunlar meydana gelirse gelsin, vücudun optimal durumuna hızlı bir şekilde dönmesinden, dengelenmesinden sorumlu bir mekanizmadır. Bir dizi homeo Food ürün serisi üretmekteyiz. Buna dahil olanlar ilk yosunlu bebek maması, biyojeller, kapsüllenmiş şeklinde kalbi, kan damarlarını desteklemek, eklemleri onarmak, metabolizmayı iyileştirmek ve elbette bağışıklığı güçlendirmek için doğal içerikli saşe paketler. Firmamızın geliştirdiği ve ürettiği ürünler hızla rağbet kazanmaktadır. Artık dünyanın 42 ülkesinde temsil ediliyoruz ve harika ülkenizde Vertera'nın Homeya Food ürünlerini sunmaktan büyük onur ve şeref duyuyoruz. Güveniniz için teşekkür ederiz.